Herkese merhaba. İşsizlik oranı açıklandığında hepimiz tek bir rakama kilitleniriz, değil mi? Mesela %8,5. Peki bu rakam perdenin arkasında dönen onca şeyi anlatmaya yetiyor mu? İşte şimdi tam da bunu yapacağız. O manşetlerin ötesine geçip istihdam piyasasını asıl şekillendiren ekonomik güçlere, yani işsizliğe zemin hazırlayan o derin koşullara birlikte bakacağız.
İşte o meşhur rakam bu. 2025 Ağustos ayı için mevsimsellikten arındırılmış işsizlik oranı %8,5. Yani haberlerde göreceğimiz, üzerine konuşacağımız manşet bu.
Ama asıl sormamız gereken soru şu: hikaye bu tek rakamdan mı ibaret? Milyonlarca insanın hayatını doğrudan etkileyen ekonominin genel sağlığı hakkında her şeyi bize bu oran mı anlatıyor? Cevap kocaman bir hayır. Hadi o zaman, şimdi biraz daha derine inme zamanı.
Pekala, işe ekonominin motoruyla başlayalım, yani yatırımlarla. Çünkü bakın, yeni işler demek, yeni fabrikalar, yeni ofisler, yeni girişimler demek. Bunların hepsi için de ne gerekiyor? Tabii ki yatırım.
Ekonomistlerin bu motorun ne kadar güçlü çalıştığını anlamak için kullandığı teknik bir terim var. Gayri safi sabit sermaye oluşumu. Kulağa biraz karışık gelse de aslında çok basit. Bu şirketlerin geleceğe yatırım yapıp yapmadığını, yani gaza mı yoksa frene mi bastığını gösteriyor. Dolayısıyla gelecekte ne kadar iş imkanı olacağına dair de bize bir ipucu veriyor. Adeta bir kristal küre gibi.
İşte bu grafik hikayede işlerin nerede değiştiğini bize çok net gösteriyor. Bakın, 2024'te yatırımlarda %7,3'lük sağlam bir artış varken sadece bir yıl sonra 2025'te ibre tamamen tersine dönmüş ve yatırımlar %4,4 küçülmüş. Bu, ekonominin yavaşladığının ve gelecekteki işe alımları için alarm zillerinin çaldığının en net işareti olabilir.
Yani denklem aslında çok basit. Bugünün yatırımları yarının işlerini yaratıyor. Eğer yatırımlarda böyle keskin bir düşüş varsa bu yakın gelecekte iş arayanlar için pastanın küçüleceği anlamına gelebilir. İşte bu sebep-sonuç ilişkisi işsizliğin temelini anlamak için hayati önemli.
Peki yatırım motoru yavaşlarken halihazırda bir işi olanların durumu ne alemde? Yani cüzdanlarımızın gerçeği bize ne söylüyor? Kazandığımız para sürekli artan fiyatlar karşısında alım gücünü koruyabiliyor mu? İşte tam burada reel ücretler diye bir kavram devreye giriyor. Hani ay sonunda hepimiz bu para nereye gitti diye soruyoruz ya, işte o sorunun cevabı aslında bu reel ücretlerde gizli. Reel ücret enflasyondan arındırılmış, yani o parayla gerçekten ne kadar şey satın alabildiğimizi gösteren gerçek refah ölçüsüdür.
Ve bu grafik çalışanların yaşadığı baskıyı adeta yüzümüze çarpıyor. Dikkat edin, bir önceki yıl sanayi sektöründe çalışan birinin alım gücü %24 gibi müthiş bir oranda artarken, bir sonraki yıl bu artış neredeyse durma noktasına gelmiş. Sadece %1,6. Yani maaşlar yerinde sayarken fiyatlar yükselmeye devam etmiş.
İşin özeti şu: bir işiniz olabilir ama eğer cüzdanınız her geçen gün hafifliyorsa bu sadece sizi ilgilendiren bir durum değil. Bu bütün ekonomiyi etkiler. Çünkü insanlar harcayamazsa şirketler satamaz ve ekonominin o büyük çarkları yavaşlamaya başlar.
Şimdi kamerayı biraz daha geri çekelim ve daha büyük resme bakalım. Bireysel ücretlerin ötesinde ülkenin yarattığı ekonomik pasta kimler arasında, nasıl bölüşülüyor? Bu da bize iş gücü piyasasının sağlığı hakkında çok önemli şeyler söylüyor. Ekonomistlerin bu pastanın ne kadar adil bölüşüldüğünü ölçmek için kullandığı bir araç var. Gini katsayısı. Kulağa biraz teknik gelebilir ama mantığı basit. 0, herkesin eşit pay aldığı mükemmel bir dünya demek. 1 ise bir kişinin her şeyi aldığı, diğerlerinin hiçbir şey almadığı tam bir eşitsizlik demek. Türkiye'nin 2024 skoru neymiş? 0,418. Peki bu rakam bize ne anlatıyor? Hadi bakalım.
Bu pasta grafiği aslında her şeyi özetliyor. Bakın, ülkede yaratılan toplam gelirin neredeyse yarısı, yani %48'i nüfusun en zengin %20'lik kesimine gidiyor. Pastanın diğer ucunda ise en yoksul %20'lik kesim var ve onlar bu gelirin sadece %6'sından biraz azını alabiliyor.
Rakamları daha da çarpıcı bir hale getirelim mi? Bu tabloya göre ülkenin en zengin kesimi, en yoksul kesiminden tam 8 kattan daha fazla kazanıyor. İşte gelir dağılımındaki dengeden bahsederken kastettiğimiz makas tam olarak bu.
Peki bunun işsizlikle ne ilgisi var diyebilirsiniz. Aslında çok ilgisi var. Çünkü gelirdeki bu devasa uçurumlar sadece sosyal adaleti zedelemekle kalmıyor, aynı zamanda ekonominin genel sağlığını ve istikrarını da tehdit ediyor. Fırsat eşitliğini azaltıyor ve uzun vadeli büyümeyi zorlaştırıyor.
Evet, şimdi elimizdeki bütün bu parçaları, yani yavaşlayan yatırımları, eriyen maaşları ve adaletsiz gelir dağılımını masaya yatıralım. Hadi bu yapbozu birleştirelim ve bakalım karşımıza nasıl bir resim çıkıyor.
İşte o manşetlerde gördüğümüz tek bir işsizlik rakamının arkasında yatan asıl hikaye bu üçlü sacayağında gizli. Yatırım, ücretler ve adalet. Gördüğümüz gibi bunlar birbirinden bağımsız konular değil, adeta birbirini tetikleyen bir zincirin halkaları gibi.
Yani işsizlik aslında bir buzdağının sadece suyun üzerindeki kısmı. Bizim o tek bir rakama odaklanmak yerine suyun altındaki o devasa kütleye, yani yatırımları, ücretleri ve gelir dağılımını şekillendiren asıl ekonomik dinamiklere bakmamız gerekiyor. İşsizliği besleyen zemin işte tam olarak burası.
Ve bu incelememizi hepimizin üzerine uzun uzun düşünmesi gereken çok kritik bir soruyla noktalıyoruz. Yavaşlayan yatırımlar, eriyen maaşlar ve giderek açılan gelir makası. Bu üçgenin ortasında Türkiye'nin gelecekteki iş gücünün nasıl bir tablo bekliyor? Bu sinyalleri görmezden gelme gibi bir lüksümüz olabilir mi?